Madem oğlu benimle tanışmak istiyor.
Seni burada göreceğimi hiç tahmin etmezdim Halil İbrahim.
Hele bir anlaşalım. Paraları sonra gönderirim. Senden şüphelenmedi mi daha Halil İbrahim?
Sen ev işleri konusunda oldukça beceriksizsin.
Hudutsuz Sevda dizisi yeni bölümünde öncelikle İskender, herkese hak ettiğinden fazlasını kat kat vereceğini söylemesiyle birlikte herkesin maskesi düşecek. Yeni bölümde Halil İbrahim Fikret'i uyaracak kendine dikkat etmesi için. Çünkü babasının yerini almasıyla birlikte hedefteki listenin başına geçecek. Artık herkes saflarını belli etmesiyle birlikte Halil İbrahim de kendi arkadaşlarını toplayacak ve asıl yeni sezon açılımı başlamış olacak. Burada daima kazanacak kişi İskender olacak. Dolayısıyla İskender her zaman oyun oynamayı seviyor ve düşmanlarını zaaflarıyla ve aileleriyle vurmaktan asla çekinmeyecek diyebilirim. Zeynep ise Kaan'ın gerçek yüzünü gördüğünde tekrar Halil İbrahim'e ailesini koruması için yalvaracağını belirtelim. Hudutsuz Sevda dizisini sevenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar.